Arkadaşlar, Futbolist'in YouTube hesabına hoş geldiniz. Bugün söz verdiğimiz gibi saçlarımızı boyuyoruz. İlk kurbanımız Hasan. Hadi videoya geçelim.
Başlayayım mı?
İstediğin şekilde abi.
Gözünü kapat da. Gözünü kapat, akıyor.
Gözünü kapat aynen.
Şey, peçete ver, verebilir misiniz?
Peçete alabilirim. İyi, alnın da boyandı, alnın da boyandı.
Kaşın gözünü de Onu siler de. Dur gözüne gitmesin.
Çok akıyor ha. Biraz daha uzaktan yapsana bak.
Hmm. Okey okey.
Vay, siyah neymiş öyle ya?
Rengi bayağı iyiymiş gördün mü?
Aynen.
Ay maşallah.
Peçete şey. Versene. Lan gitme ama.
Geldim. Ben tonikleyebilirim ustam.
Çırak al yap şunu ya.
Ver ben tonikleyeyim.
Evet, adım adım Anadolu.
Biraz akmamasını biraz daha uzak mı yapayım ya? Biraz
Şu an ne oluyor hiç bilmiyorum.
Arkayı boyayacağım.
İnşallah, inşallah yeşil yapmamışsınızdır.
Kanka Hasan'a döndün, Hasan'a şey Lus'a döndün, Lus'a döndün.
Akan yok değil mi?
İnşallah yeşil değildir o, gridir.
Yok lan, Lus'a döndün.
İşimi yapmama izin verir misiniz? Bir saniye.
Geri al, geri al. Az geri al.
Ne kadar daha alayım ben?
Oğlum orayı ben boyayacaktım ya.
Aha al al.
Teşekkür ederim.
Al. Çok şey yapma.
Doğum bak. Tamam tamam. Sakin. Doğum ya. Ayıp ediyorsun.
Abi biraz aynen. Uzaklaş <laughs> uzaklaş uzaklaş.
Oğlum az uzaktan tut, ne yaptın?
Lan ne yapıyorsun?
Çok iyi oldu ha.
Çok iyi çok.
Şey oldu ya, Geralt of Rivia.
Dur şurayı da yapayım da bir. Al.
Ya yakından tutsana. Yeşil mi yaptın araya?
Versene.
Hayır hayır.
Hayır lan.
Hayır lan, yeşil değil.
Oğlum al bak inan.
Gerçekten yeşil değil, aç gözünü.
Bak gri gri.
Hı.
Elime bak ama.
Şuraları yapalım.
Benim elim oldu lan.
Fıs fıs.
Berke sen toparla.
Eskiden bir boyayıcıydım be.
Evet Hasan Bey, sizdeyiz.
Nasıl hissediyorsun?
Grafiticilerden kim kaldı?
Nasıl hissediyorsunuz efendim?
Nasıl bir şey oldu hiç bilmiyorum. İlk defa saçım boyandı. <laughs> Bakalım.
Başka bir şey boyuyor muyuz?
Bence okey. Tam böyle yaşlı gibi oldun. Kirli saç oldu böyle.
Lan tam Lus'a benzedin kanka, korkma.
Tamam sen kalk.
Arkası bayağı iyi oldu,
<laughs>
Tam
önler değil de.
Rus'a benzedin esprisi
Lus'sun şu an.
İyi mi?
geldi. Hmm.
Ha? İyi. Kalk ama.
Çok mutluyuz gerçekten şu an.
Ama hayal ettiğin gibi bir gri olmadı.
O kadar komik video oluyor ki.
<laughs>
O rengi çok açık değilmiş.
Yani gri şey gri biraz.
Yeşilde etkili olur bu.
Şu gri.
O nasıl bir gri lan? Gümüş o.
Böyle bir gri. Gümüş.
Parlak değil, aynen aynen, aynen gümüş olmuş bu
Bak.
Gümüş.
gümüş.
Gri değil de gümüş.
Nasıl duruyor? İyi mi?
Bilmiyorum. Şu, bu şu an böyle duracak mı?
Böyle duracak şu an, evet.
Böyle bekleyeceğim.
Ha, kuruması lazım ama daha değil mi?
Evet, bir tık kuruması lazım. Evet.
Lutz boyandığı için aşırı mutluyuz. O kadar komik oluyor ki şu an.
Ya şeyle ışık şey yapınca oluyor biraz da siz çok olmadı.
Anlatamam yani. Duygularım her yerimden akıyor. Teşekkürler.
Parlak bir gri değilmiş, o biraz üzdü.
Neredeyiz bugün Solkay?
He?
Neredeyiz? Nerelisin?
Evet arkadaşlar.
Gümüş gibi böyle kirli saç oldu.
Heh, gel.
Dur.
Gel genel kültür. Nerelisiniz?
Bodrumluyum.
Bodrum'un en meşhur yemeği.
Uzaktan yap.
Evet, biraz uzaktan, yoksa şöyle akıyor.
Mandalina.
<laughs> İlk deneme biraz faciayla sonuçlandı.
Teşekkürler.
Tebrikler. Bir de, bir de, bir de bana bir tane daha
Koronalı koronalı getirme onu ya.
Siperlik mi?
Bir saniye abi.
siperlik de değil de. YouTube kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugün sprey boyayla saç boyamayı yapıyoruz.
Evet Sinan Bey, nasıl hissediyorsunuz efendim?
Şampiyonluktan ötürü çok mutluyuz. Şampiyonluk karşılığında verdiğimiz sözü tutmanın haklı gururu var üzerimde.
Wow.
Yani ee, çok iyi.
Hay maşallah.
Nerelisiniz? Nerelisin?
Ee,
Nerelisiniz efendim?
yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum, Beşiktaş bölgesinden.
İstanbul'un en meşhur yemeği.
Ee, un kapanı pilavı.
Teşekkürler.
Bir şey değil. Herkese merhaba.
Cesur abi
Şampiyon olursak saçlarımı yeşile boyaması için çocuklara söz vermiştim. Şimdi sözümü tutma zamanı. Onlar bir daha şampiyon olsunlar, ben bir daha boyarım. Hiç sıkıntı yok. Yeter ki şampiyon olsunlar. Umarım eğlenirsiniz. Ben eğlenmiyorum.
Dur abi bir şey ayarlayayım.
Mutluyum, çok gururluyum.
Aynen.
Şöyle herkes bir çizik atsın.
Mutluluğunuzu bir kamerada gösterir misiniz?
Çizik atsın.
Çok mutluyum. Çok gururluyum.
Ya bu gerçekten mim mi olacak?
Şampiyon olduk.
Nerelisiniz?
İstanbulluyum.
İstanbul'un en meşhur yemeği.
Islak hamburger.
Teşekkürler.
Herkes bir çizik atsın işte yukarıya doğru.
Çizik.
Yukarıya doğru bir çizgi at.
Fıs fıs diyor.
Soğukmuş.
Ay.
Ay!
<laughs> Yalnız renk. Bu güzelmiş.
Ay!
Bir şey değil mi? Ben bunu yaparım.
Hay maşallah.
Ben de bakayım.
Soğuk lan, çok soğuk.
Renge bak.
Oğlum şuraya bir çizik.
Oğlum soğuk lan.
Abi ısıtayım benimle.
Yetecek zaten.
Tamam yeter, diğerleri yapsın.
Yani bırakmanın vakti geldi.
Lan eliyle su attı
Fıslarken kovuldum bu arada.
Support.
amına koyayım.
Değil mi?
Şu uzaklıktan direkt saça doğru.
Evet, ustayı dinle.
Dik yapma,
Ay
Bir tane
akmasın.
nasıl?
resmini çeksenize.
Kameranın önüne geçme lan.
Ben
Abi gitgide açıldı bu arada.
benim
Şaka değil.
Seninki de
benimkinden
O ne demek lan?
açılıyor ya.
güzel durdu bu arada.
Yani güzel oldu.
Ha.
Bayağı iyi.
Benimkinden güzel durdu.
<laughs>
Hasan.
Arkadan geldi mi abi?
O bence daha büyük sıkıntı yaratıyor.
Lan dur biz bir geçek dur.
İçim ürperiyor lan, soğuk soğuk.
Ay. Tamam oğlum, Onur da atsın dur.
Rengi bak, dur dur.
Oğlum adam araba mı boyuyorsun arkadan kaporta gibi?
Abi Abi.
Herife bak ya. Pimp My Ride'e döndü.
Abi ben geldim. Sakin ol. Olay bende.
Çok yakın, çok yakın.
Tamam. Çekil.
Bir şey diyeyim mi? Rengi çok güzel
Sprey attı abi.
Değil mi?
ya.
Rengi çok güzelmiş ha.
Yani bu şimdi kuruyunca daha da güzel olur.
Aa oğlum enseme niye sıkıyorsun?
Hayır saç.
Oğlum sığır mısın, ne yaptın?
Dur dur.
Oğlum herif enseme sıktı.
Abi yapıyor dengesiz.
Hayır.
Eğim yok.
Hayır abi buraya aldım ya. Siz de.
Onu lüt, son rütuşları o yapacak.
Nereyi yapayım abi?
Yanlışlıkla.
Yanağımı yap Solkay. Nereye yapacaksın amına koyayım?
Yana yapayım abi.
Yap da ben seni.
Şuraya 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 şuraya. Oğlum arka taraf değil, yukarı değil mi abi sadece?
Abi şuraları yapalım mı?
Ense tarafı.
Yap nereye istiyorsanız yapın ama.
Yanlara
Abi yap işte.
Ko komple yap zaten yıkanacak sonra.
yanları alalım mı abi? Yanları alayım mı abi?
Al al yanları al.
Komple yanlara falan da al.
Kulağa dikkat et de, kulağa dikkat et.
Kulağa aynen.
Kulağa dikkat et.
Şöyle.
Ha, yap onu.
Uzak biraz uzak.
Biraz uzaklaş.
Dur bir dakika buldum.
Alıştırmayın. Elinizi aza alıştırmayın.
Aa, bu nasıl iş ya?
Hayvan herifler.
Ha? Koy koy.
Oh. O tarafı da al abi.
Abi yirmi santim aman diyeyim.
Abi çok yakın abi, çok yakın.
Hayvan gibi, hayvan gibi sıkıyorsun öyle.
Abi canım öyle.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz.
Boya boya.
Hayvan gibi şey yapıyorsun. Tamam. Tamam artık kulağım mulağım her yerim. Oğlum tamam lan.
Sakal ne olacaktı ya? Sakal kim yapıyordu?
Tabii tabii sakal. Ben yapacaktım da o çok zor.
Sakalıma yapma ya.
O çok zor. Dur o zaman. Ben yapacaktım da o çok zor lan.
Şu önleri düzelt. <laughs>
Önden akıyor abi, çok akıyor. O yakından.
Evet.
Tamam.
Kamera nerede?
Kamera burada.
Söz vermiştim.
Bir saniye. Şöyle. Şöyle.
Çıkar çıkar tamamen.
Söz verdim.
<laughs> Söz verdi, evet.
Verdiğim sözü tuttum ama daha kendime bakmadım, galiba çok komik şeyler oldu.
Abi.
Şuraya bir kırmızı
Sizin ben ananıza.
Şu iz var ya, şu iz kapatmış orası simsiyah.
<laughs>
Aynen abi orası.
Saçın rengi kendisi oldu.
Oraya da yaptım abi.
İz kalmış orada.
Hayır, daha devam mı yapmak istiyorsunuz?
Ben anlamadım. Ben bir şey anlamadım.
Yani bence kapatalım.
Grilik nereden bulaştı?
Abi kapatalım orayı.
Cesur abi ne ara yaptı ya?
İşte söz verince yaparız.
Biz ortak gibi değiliz.
Abi gene gözünü kapat da.
Ortak gibi değiliz. Altı kişi eğlene eğlene bitiremediniz ya.
Ya parmaklarıma bakar mısınız arkadaşlar ya? O ojeye döndü, şuna bak.
Oh. Çok soğuk lan, çok soğuk.
Aynı şekilde, aynı şekilde.
<laughs>
Ama başka türlü çok daha alacak.
Soğuk mu abi?
Çok soğuk oğlum.
Abi ferahlıyorsun işte, ne kadar güzel sıcak
Ya
Bu arada
havada.
sen Amerikan tıraşı gibi ne yap?
eski kuaförlerden.
Tas koyar gibi.
Çizdi çizdi.
Bu arada Cesur abi bu işi biliyormuş
Dazlak spreyi.
Abi de yaptı yani.
ya.
Cesur abi tam balayaj yapmışlar.
Oğlum içim ürperdi lan.
Vay.
Tamam artık, tamam olmuş o.
Bakayım oldu.
Oldu oldu.
Önü önü oldu mu?
Abo.
Abi ben anlamadım, şu griyi kim bulaştırdı sana?
Şeyden ya, siperlikten.
Çekil Solkay, Solkay.
Şey, yeşil mi yapayım gri mi?
Sana boya gelmesin Solkay, çekil.
Dur dur. Önce bir masaj.
Kafana göre hangisini istiyorsun?
Yarısını yeşil yarısını gri yapabilir misiniz lan?
Bir şey değil mi, yaparız.
Yaparım ben bu arada.
Tamam, Hasan'a versene çırak. Ya çek elini bu.
Hayır ben yapacağım ya.
Bak yarısı yeşil yarısı gri.
Tamam, yarısı yeşil yarısı gri yap.
Saçın sadece üstünü boya, yanı yok.
Oğlum sus.
De.
Ben orayı bir toparlayayım önce yeşille, sonra gri yapayım.
Tamam.
Bu kim lan?
Al sen şunu.
Ay ona güveniyorum, bana güvenmiyor.
Ya kulağıma boyadın amına.
Yarısı yeşil lan. Hayır, kulağını boyamadım. Bak elimi boyadım bak. Gör gör. Hizmet gör.
Tamam.
Kırk. Ne onun adı? Çırak. Arada bir Hasan saçını da çek de.
Hasan enseye gerek yok kanka.
Ya kardeşim dur, elleme. Saçın olduğu kısmı var.
Lan ne ne?
Kes. Ver öyle.
Enseye gerek yok.
Al al her yerini al. Şu çizgiyi de doldursana.
Bak şey Berke.
Ama onu gri yapacağız.
Hasan da bu anı bekliyormuş amına.
Ya. Gri Onur elinden alsanıza. Alın şunu elinden.
Dur dur, sal gri, sal griyi yapayım sal.
Ah.
Şunu Onur elinden alın.
Aldı aldı, tamam ağlama, aldı.
Alın.
Ver griyi.
Aldı aldı, Solkay aldı. Aslanım hazır mısın? Dur kanka.
Aslan hazır mısın?
Bak yar, yarısı şey yapma.
Şu çizgiyi doldur ilk önce, şu çizgiyi doldur. Ha?
Yarısı olayını geçme.
Tamam. Yani o benzin...
Ay.
Ananı gözüne gelmiştir.
Elini kolu.
Ya senin eğimin yok ki. Git.
<laughs> Oğlum niye öyle bir şey yapasın ki? Yok yok, gözüne gelmedi, <laughs> kaşına
Eğimi becerdim.
Kapattım kapattım
geldi.
Tamam tamam.
da.
Tamam iyi yaptın, iyi.
Ben aldım ben aldım.
Şey yap sen alsana şunu.
Sen niye yukarıdan aşağı yapıyorsun?
Oğlum gözünü görmedim başta.
Lan gözünü görmedim mi?
Hayır ne gözünü görmedim. Adam saçı yok ki zaten.
Ya ense yapma çocuk.
Çocuk.
Ne güzel suratın falan da gri oldu.
Sizleri öpüyorum, seviyorum. Eyvallah abi, görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz abi.
Tam bir tur dön.
Şu an bayağı eğlenceli zaten.
Tam bir tur dön.
Abi güzel oldu bak. On numara oldu.
Sevdim ben bunu.
Oğlum böyle daha iyi oldu lan.
Uykum açıldı.
Ya
Ay Mali, bir şey diyeyim mi? Yarın genç, yarın yaşlı
Çok yanar döner
bu
oldu.
oldun ha.
sprey niye bitmiyor ya?
İyi sprey vermişler.
Bir şey diyeyim mi? Bak.
Gri yapmadım ben. Hasan bana da gri versene.
Tamam mı? Bitti mi?
Eyvallah, teşekkür ederim. Bitmedi.
Sağ kulağın.
Ay.
Kötü
Solkay, Solkay al, gri alacağım Solkay.
Dur.
Solkay gri alacağım, gözünü seveyim bak.
Ya so Onur ne olur solkay gibi sıkma
Bir şey
Gri gri.
bak.
söyleyeyim mi? Bak bakayım. Oğlum iyi durdu.
Oğlum ben orada deliğin boşluğu görmedim.
Oğlum çok iyi oldun ha.
Solkay gibi sıkma.
İyi durdu ha.
<laughs> Ben o deliği görmedim.
Solkay gibi sıkma.
Lan!
Ay.
Ya ama
Yaptı yaptı yaptı, gel buraya, gel gel buraya gel.
Ay.
Gel gel gel.
Başladı bitirdim. Başladı bitirdim.
kıyafete yap.
Gelmedi kıyafete gelmedi, merak etme, tam tepede geldi.
Gel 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 gel.
Gel gel gel.
Onur haber ver amına koyayım. Onur elini hazırdır.
Ya s**em yapacağın işi.
Sarı ha.
Gel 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 buraya.
Sarı yeşil oldu.
Ya yapacağı iş onun ya. Nerede o sprey?
Devam ederiz, devam ederiz.
Nerede o sprey? Yok devam et.
Okey.
Ben o sprey nerede?
Solkay.
Alerj, alerjim var.
Geç oraya. Geç oraya.
Alerjim var.
Bak alerjim alerjim benim.
Kavga. Takım içi kavga hayır. Bence çözebiliriz. Kemal'le Solkay'ı boyayacağım.
Getir sprey getir.
Solkay olur mu?
Yat oraya.
Hayır hayır, tıkanırım ben.
Nasıl hissediyorsun kardeşim?
Hiç iyi hissetmiyorum. Ayrıca Berkemol'den de, Berkemol'den de nefret ediyorum.
O zaman buz gibi bir sprey.
Ben de seni çok seviyorum.
Başladığımız için nereliyim?
Nerelisin bu arada?
Doğma büyüme Ankara.
Ankara'nın neyi meşhur? Ankara'nın neyi meşhur?
Neyi meşhur lan? Söyle bakayım.
Ankara'nın keçisi meşhur kardeşim.
Ha, ke- onu demek istemedim oğlum. O hayvanı niye söyleyeyim?
Ankara'nın pub...
Tamam başlayalım.
Aman başladık.
Yemeklerimi. Bu nasıl bir hemen başladık şey ya?
Sık sık biraz sprey
Soğuk mu?
Bak bir gri bir,
yap.
Soğuk mu?
bir yeşil.
Soğuk mu?
Allah sizi kahretmesin.
Sen niye sprey atıyorsun ha?
Soğuk mu?
Hı?
Soğuk mu?
Fresh fresh.
Fresh fresh.
Fresh. Oo,
Oy,
Göz, gözleri kapatalım.
gidebiliyorum.
İngilizce yeterli.
B T R kendine dikkat etsin.
Kendine dikkat et B T R.
Gözleri kapatalım.
Gözleri kapat aslanım. Usta ay ayarla artık.
Şimdi de sorun yok.
Sen geç.
Tamam güzel.
Ver biraz da ben atayım.
Bitirme de Onur da atacak.
Ben de açacağım kanka.
Diğeri bitti.
Keşke hep böyle soğukluk olsa. Bu ne ya?
Oh, iyi mi?
Oh hay maşallah.
Maşallah.
<laughs>
Nasıl hissediyorsun? Çok güzel hissediyorsun.
Hı?
Çok mutluyum desene.
Kanka Onur'a da kalsın.
Çok
Çok mutluyum desene.
Onur'un saçı fazla.
Al.
<laughs> Çok mutluyum de.
Onur'un saçı fazla.
Onur'a da kalsın.
gerçekten çok mutluyum.
Onur kendi boyayacak.
Ben boyamayacağım.
Kendin mi?
Şey mi? Bunu mu?
O kadar mutluyum ki.
Kendine.
Ben kendim boyamayacağım. Al bakayım.
Boyamayacağım mı?
Ver ver, ben solkaya boyayacağım. Al. Kenarlarını şey yap.
Nerelisin?
Ne?
Ankara.
Aslanım iyi misin? Geliyor.
Lan nereye mi boyuyorsun?
Oğlum.
Onur senin eline niye verdik ki biz ya?
Ya oğlum yanı yapma dedim sana o kadar.
Ben bilmiyordum yani yapma dedim.
<laughs> Çiz çizdiğini boyamış abi.
Hmm.
Tamam oldu, güzel oldu.
Akıttı bir de.
Akıttı mı?
Hayır oğlum akıtmadı.
Tut onu, tut onu, tut onu.
Akıtmadı. <laughs> Akmadı akmadı.
Tut onu.
Aktı ama şurada da saçının içinde ya kaldı.
Aktı oğlum ya.
Çok iyi hissediyor.
Hayır.
<laughs> Daha bir şey yapalım.
Ben yeşile boyamıştım. Bunu niye griye boyadınız ki?
Bu, bu şerefsize niye bu şeyi verdik biz hep?
Ha?
Bir yan yana geç.
Bana da aynısını yaptı, buna da aynısını yaptı.
Bir şey Ben yaptım oğlum.
Hayır ben seni yeşile boyadım, aldı griyi boyadı.
Lan yeşil değil miydi?
Griye boyadı.
Hayır oğlum.
Lan bir yan yana.
Bana bunu sol Mali verdi.
Hayır bir ortadan ikiye bölün dedim, onu yapmadınız.
Mali seçti.
Çok merak ediyorum ne yaptınız şu an saça?
Şu an grisin.
Gri yeşilsi.
Yeşilden griye nasıl döndük?
Azıcık yeşil var.
Griden yeşil.
Sprey olduğu için.
Yarısı yeşil yarısı gri değil mi?
Ama daha güzel olmuş.
Griden yeşil.
Boya.
Yeşil.
Pokemon mu lan bu?
Evet.
Yeşil nasıl grisi?
Tamam bir şey alalım. Video bitişi.
Buna bir daha bir şey yaptım.
Ben bir tane alabilir miyim oradan, bir kendim bir şey
Nerelisin?
İstanbul'da.
deneyeceğim.
İstanbul'un neyi meşhur?
Hasan.
Ne?
Hasan.
Yalnız mikro mikrofonu dur dur.
Bu ne?
Trabzon Kır pidesi.
Allah sizi kahretmesin.
Aa burada da var. Burada da var.
Ha?
Ee, şey sprey versene.
Turkuaz o.
Turkuaz o.
Onu denemedik mi ya?
Ama onu, o sprey gibi değil, onu deneme. Deneyelim mi?
Hasan Hasan Hasan.
Ne bu? Ver, solkay zaten şu an demek.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Evet evet.
Böyle bir şey değil.
Hayır.
Evet evet.
Boya aynı boya.
Ya onu koyayım ya.
Sabit dur, kulağına girmesin.
Turkuaz.
Ya o ne ya?
Aynen. Kulağına girer ya.
Bozduk ortalıkta.
Aa ayıp.
Nerelisin?
Ayıp.
Bip. <laughs>
En sevdiğin silah.
Hı?
En sevdiğim silah.
En sevdiğin silah.
Ben...
Sıkmadım daha, bakma onu bekliyorum.
Ha. Bilmiyorum.
Tamam devam edelim.
<laughs> Bunu bu şey. Dur bakayım. Ha sprey sprey.
Sprey değilse yapma. Ay yandı lan.
Spreymiş la.
Oy. Ha, yandı mı?
Ateş aldı lan.
Ateş aldı lan. Abi
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Çok güzel bu arada.
Ben hissettim ama.
Bunun rengi daha güzelmiş.
Yandı derken rengi çok güzel oğlum, o yüzden.
Oğlum şuna bak lan.
Oğlum keşke ben bunu yapsaydım ya.
Ay. Evet arkadaşlar, gökkuşağı nedir, nasıl
Bu yakıyor mu ya?
Bir şey söyleyeceğim.
yapılır? Oynat bakalım.
Bu yakıyor mu?
Yakıyor galiba oğlum, alev alıyor.
Yok yok şey sekiyor ya.
Soğukluğu mu? Çok mu soğuk bu?
Çok sıcak, çok sıcak.
Çok mu sıcak?
Hayır.
Ben bunu yapsaydım keşke ya.
Dedim oğlum ben sana ne keşke.
Üstünden geçelim mi?
Yeter yemeğe gidelim karnım.
Onu, mikrofonu öyle al salla kanka.
Bir bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bak buradan gri başlıyor.
<laughs> Lazımdır.
Şş, buradan gri başlıyor. Mavi olup yeşeriyor.
Bayağı iyi.
Gökkuşağına çevirdiler saçımı ya.
Bayağı güzel olsun. Sen güzel oldun. Bir dur, sabit dur.
Bana da atsana, iki üç tane mavi atsana bana.
Bakayım kral.
Bir sprey versene. Oy o neymiş öyle ya? Hay maşallah.
Tamam eyvallah eyvallah yeter.
Sprey versene.
Siyah mı oldu?
Oğlum bitti bitti.
Yok.
Tamam bir ver. Nasıl bitti ya?
Bitti.
Hepsi bitti mi?
Ha.
Bir ağzını açsana. Ee, söz verdiğimiz gibi saçımızı boyadık. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Futbolisti sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın.